Maintenant, ce qui m'inquiète un peu, c'est le côté psychique, car ce que vous voulez, c'est changer l'aspect. Encore que je ne me sente pas capable de muet.
Biraz yürüyüşe çıkacağım.
Je ne comprends pas ce désir de changement.
Gelir misin?
Film bitince çıkıp dinleneceğim.
Enfin, vous voulez changer les yeux, la bouche, le nez et les pommettes.
Sen yürü hayatım.
Oui, docteur.
Nasılsın da?
Uydalayım sağa.
Bize niye gelmedin da?
Gelecektim ama önce bir denize açılayım dedim.
Ulan bu deniz patlayacak göl müymüşsün?
Tekneyi bizden esirgiyorsun ha deli reis.
Asıl deli sensin. Derdin ne ki bu havada denize açılaysın? Dikkatli ol ve çabuk dön. Salih Reis dediydi dersin sonra.
Onunla yattın mı?
Yatmadım desem inanacak mısın?
Artık bundan sonra beni kandıramayacaksın. Hiç.
Anlamadım.
Anlarsın, merak etme.
Evet, buyurun. Benim yenge. Tabii. Söylerim yenge. Size de.
Ne diyor?
Şey abi, yengeydi.
Biliyorum, ne diyor?
Şey abi...
Söylesene ne?
Yenge, eşyalarını toplamış. Taşımak için bir kamyonet istiyor.
Yaz bitti, yaz bitti, yaz bitti, yaz bitti, yaz bitti, yaz bitti.
Enişte!
Girsene içeri.
Yo, içeri gelmek istemiyorum. Biraz yürüyelim.
Niye girmedin içeri?
Canım yürümek istedi.
Kaç gündür eve gelmedin. Dün sizin hocayı gördüm. Antrenmanlara gitmiyor musun? Ne oluyor?
Sen mi soruyorsun bana ne oluyor diye?
Başkası mı sormalı?
Galiba. Benim sormam gerek. Ne oluyor? Evet, ne oluyor? Ne oldu? Bir anda allak bullak oldu dünyamız. Eve niye gelmediğimi sordun az önce. Hangi eve? Ev mi kaldı?
Sıcacık bir yuvaydı orası, şimdi boş, soğuk bir yer. Mutlu bir yaşamımız vardı.
Ablan mı öğretti bütün bunları?
Beni aşağıladın yeter! Niye ablam öğretsin? İki lafı bir araya getiremeyecek kadar aciz bir adam mıyım ben? Bırak da bir şey de ben kendim yapmış olayım. Her şeyin doğrusunu sen mi bilirsin? Her şeyin iyisini hep sen mi yaparsın? Sen iyi sporcusun, ben kötü. Sen doğrusun, ben yanlış. Sen haklısın, ben haksız. Yıllardır bu böyle. Yeter artık beni hor gördün, yeter!
Süha! Kırk yaşındayım ben. Şimdiye kadar hiç kimseyi horlamadım. Hiçbir zaman haklı olduğumu, doğru olduğumu iddia etmedim. Ama hep iyiden, doğrudan, haklıdan yana olmaya çalıştım. Doğru dürüst okuyamadım. Öğrendiğim her şeyi insanlardan öğrendim. Benden daha yaşlı, daha tecrübeli insanlardan. Ve insanlara öğretmeye çalıştım. Çevremdeki sevdiğim insanlara. Örneğin sana. Yanlış yaptığında uyarmak görevimdi. Seni aşağılamak mıdır bu? Sıcacık bir yuvamız, mutlu bir yaşamımız vardı dedin.
Evet.
Nedir mutlu yaşam? Mutlu yaşam sözcüğünden ne anlıyorsun? Bir kişinin durmadan halinden şikayet ettiği, diğerinin sustuğu, katlandığı, idare ettiği bir evlilik midir mutlu yaşam dediğin? Mutluluk sevinçte, tasada bir şeyleri paylaşabilmektir oğlum. En azından benim mutluluktan anladığım da budur.
İnsanların yapıları, davranışları, yaşamdan bekledikleri farklı ama.
Haklısın. O yüzden kızamıyorum ablana. Kızamıyorum da sabır ve hoşgörü yeterli olmuyor evliliği yürütmede.
Tek neden bu değil. Bir de Zeynep var.
<laughs> Evet var. Ama Zeynep yalnızca olacakları çabuklaştıran bir neden. Şimdi gitsem ablana, yalvarıp yakarsam...
Döneceğini sanmam.
Biliyorum, dönmez. Ama döndü diyelim, ne değişecek? Gene suçlamayacak mı beni? Zamanında büyük bir transfer yapmadım diye, Nişantaşı'nda, Suadiye'de lüks bir evde oturmadığım için, milyarder hayatı yaşamadığımız için... ...gene başımın etini yemeyecek mi lan? Cevap ver, ne değişecek?
Bir çocuğunuz olsaydı çok şey değişirdi.
Belki. Ama suç bende değil.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun? Ablan mı söyledi?
Ablam seni suçluyor.
Sen nereden biliyorsun öyleyse suçun bende olmadığını?
Doktor mu bir şey söyledi yoksa?
Okula gittim dün. Zeynep'i görmeye. Bir süredir gelmiyormuş. O basketçi çocukla nişanlanacağını söyledi Sibel.